Evet, dışarı çıkmak için harika bir gün. Moni ile Ece de beni bekliyordu. Anne, anne ne yapıyorsun? Yavrum akşama yemek hazırlıyorum. Ne oldu bir tanem? Anne dışarı çıkabilir miyim lütfen? Moni ile Ecoş parkta oyun oynuyormuş. Beni de çağırıyorlar. Ben de gideyim ne olur. Yavrum bence babana sor. Yani ben izin veririm ama babanın da ne diyeceği önemli. Ya anne sanki çok uzağa gideceğim ya. Dışarı çıkacağım alt tarafı. Tamam babama da sorayım. Baba. Babişko ne yapıyorsun?
Televizyon izliyorum kızım, sen ne yapıyorsun?
Baba ben de dışarı çıkacaktım da Moni ile Ecoş Park'ta. Gidebilir miyim lütfen?
Hayır, dışarı çıkamazsın. Sana dedim ya, uzaylılar gelmiş dünyaya.
Ya baba izin vermemek için uzaylı saldırısı falan filan diyorsun. Yuh yani ne uzaylısı?
Ne uydurması ne dışarı çıkmaması için ya, sana gerçek diyorum, haberlerde gördüm.
Baba öyle bir şey yok ya. Bu kadar da yalan söylenmez ki. Bir dışarı çıkacağım sadece, ne olacak?
Sana yalan söyleyecek borcum mu var kızım, bak burada diyor, görmüyor musun?
Tamam çok uzaklaşmayacağım. Bak onlar orada oynuyor. Ben sadece parka gideceğim. Beni buradan görebilirsin.
Of tamam, git hadi, buradan izleyeceğim ben seni.
Tamam babişko bir tanesin bir tane. Oo yeni aldığım patenlerle yanlarına gideyim. Moni şok olsun. Evet hazırım. Geliyorum. Moni, Ecoş ben geliyorum ben.
Oo, Moni insene aşağıya. Hadi Lia geldi.
Ya, Lia mı geldi? Lia neredesin?
Ey Moni çabuk patenlerime bak nasıl ama?
Oha! Onlar ne öyle, yukarıya bak.
Fena değil mi? Senin orada ne işin var? Aşağı inip patenlerimi göstereyim sana.
Geliyorum, bekle bekle. Aa, aa, aa. Her yerim acıdı ya. Bir dakika, nereden aldın o pateni?
Aldım işte, mağazada satılıyordu. Babam aldı. Nasıl ama?
Ben de almak istiyorum. Nereden alınıyor?
Tamam sana da söylerim.
Ya gerçekten var ya, patenleri çok güzelmiş. Ben de istiyorum aynısından.
Oha, harbiden çok iyiymiş.
Evet neyse bu kadar paten şov yeter. Bugün zar zor izin aldım. Babam diyor ki uzaylı saldırısı falan filan varmış. Yok daha neler, hadi oyun oynayalım.
Ya ne uzaylı saldırısı ya. Ben burada elma topluyorum. Elma karşılığında şeker alıyorum bir sürü.
Ben hiç uzaylı falan görmedim. Olsaydı görürdük herhalde. Uydurma haber.
Bence de ya, olur mu? E Moni bugün ne oynayacağız? Seni yenmek için sabırsızlanıyorum. Ezeceğim seni.
Ondan önce size yeni satışa sunacağım şekerleri göstermek isterim. Alın bakalım, bir tadın bakayım şunları.
Moni biz daha bebeğiz. O, bu şekerler çok güzel mi? Moni daha fazla var mı?
Var var, al al al, bir sürü. Bunların hepsi elmalı şeker. Ağaçtan topluyorum.
Hmm, harika harika bu. Şimdi tamam bir tane oyun oynayalım hadi.
Aa, oyun mu oynayacağız? Of ya, ben de şeker satmaya gidecektim.
O zaman hızlı koşan kazanır oynayalım mı? Hızlı koşalım ha, ne dersiniz?
Tamam, başladı başladı başladı.
Ama saymadık Moni. Niye koşuyorsun hemen?
Ya of, heyecanlandım ya.
Hadi gel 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 şuradan başlayacağız tamam mı? Hızlı koşan kazanacak.
İyi tamam, nereden başlıyoruz?
Tamam şimdi şöyle dur, tam benim yanıma geçin.
Evet.
Tamam hazırım Lia.
Ben galiba hile yapacağım, dayanamıyorum. Bir, iki,
Ya Lia ne yapıyorsun?
Hiçbir şey yapmıyorum. Patenlerimle gidiyorum. İşte ben kazanacağım.
Ya ben de istiyorum o patenleri.
<laughs>
Nereden aldın? Çabuk söyle, çabuk.
Ya bu çok hızlı gidiyor. Bu hile sayılır ama.
Evet, hilecisin sen. O patenlerinin tekerlerini sökeceğim.
Hayır, hayır, hayır.
Sen görürsün. Buraya gel, buraya gel.
Ya niye vuruyorsun ya? Hayır.
Buraya gel, buraya gel.
Ya vurmasana. Gideceğim lan, gideceğim lan.
Seni seni tutacağım ha. Nereye gidiyorsun sen?
Bana ne? Ben kazandım.
Oturacaksın burada.
Bana ne? Ben kazandım.
O zaman o zaman paten sürmek serbestse ben de bunu sürerim.
Hop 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 hop.
Gel hadi gel şimdi yarışalım.
O ne lan?
Aa, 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 ne oluyor?
Aa Moni!
Lan, lan.
Arkanda biri var. Bu kim be?
Allah, bu kim?
Moni inanamıyorum. Bir tane daha uzaylı, iki tane uzaylı, üç tane uzaylı. Her yerde uzaylı var Moni.
Lan ne oluyor? Bir dakika. Aa, aa burada, burada senin evin önünde.
Lan yoksa, yoksa haklıymış baba.
Senin evin önünde. Allah. Lia neler oluyor?
Lan aa, aa, hayır, hayır Moni. Beni bırak. Ne yapıyorsun sen?
Lia!
Bıraksana beni.
Lia'yı bırakın. Lia'yı bırakın.
Lia nereye gidiyorsun?
Lan bıraksana beni pis adam. Bıraksana, sen kimsin be? Ya nece konuşuyor onu da anlamıyorum. Pis uzaylı bırak beni. Ya burası neresi ya? Burası neresi? Bıraksana beni pislik adam. Bırak lan bırak. Var ya senin ağzını yüzünü patlatacağım he.
Sakin ol kızım, sakin ol.
Sen kimsin be? Sen de kimsin be? Ne kadar garip bir şey bunlar ya.
Ben buradan sorumlu öğretmenim.
Öğretmen misin? Hiç de bir öğretmene benzemiyor. Gayet çirkin bir şeysin.
Sizin oralardaki öğretmenlere benzemem ben.
Belli zaten benzemediğim. Beni bırakın, ben gideceğim. Bırakın beni.
Hayır, hayır buraya gel. Çabuk buraya gel, çabuk.
Aa, bıraksanıza beni ya. Niye beni kaçırdınız?
Artık eski hayatını unutman gerekiyor. Yeni hayatın burada başlayacak.
Ne? Annemi babamı çok özlerim ben. Lütfen beni bırakın gideyim. Lütfen ne olur.
Üzgünüm ama bu olmaz. Sana burada eğitim vereceğim.
Ne eğitim ya? Ben eğitim falan istemiyorum. Annemi istiyorum. Baba, Moni, Josh buradayım.
Buraya gel, buraya gel. Gitmeyeceksin bir yere.
Ya da, tamam ya, tamam ya, tamam bırakın beni. Ne istiyorsanız yapacağım. Bırakın.
Birazdan eğitim yerine geçeceksin ve arkadaşlarınla tanışacaksın.
Arkadaşlarımla mı tanışacağım? Ya burası neresi ya? Burası neresi böyle? Siz burada ne çeviriyorsunuz ha? Uzaylı mısınız siz?
Yakında öğrenirsin. Hadi geç bakalım.
Tamam da nereye geçeceğim? Burada hiç kimse yok ya. Belki babamla Moni beni bulmaya gelir ha. Neredesiniz? Bu da kim? Sen de kimsin?
Oo merhaba. Sen kimsin bakayım?
Ben, ben Lia. Sen kimsin ha? Sen kimsin?
Ben Benten'im.
Ben ten kim ya? Seni de mi kaçırdılar?
Evet, beni de kaçırdılar ama sonra bana iyi davranmaya başladılar.
İyi mi davranmaya başladılar? Bu adamlar çok tuhaf. Hiç de iyi davranabileceklerini sanmıyorum.
Merak etme ya, başta öyle gözüküyor ama sonra alışıyorsun.
Tamam, o zaman ne yapacağız şimdi? Ben ailemden ayrıldım. Yani ben ailemin yanına geri dönmek istiyorum. Ben burada kalmak istemiyorum. Buradan beni kaçır lütfen. Ne istersen yaparım.
Ya boş ver, gel beni takip et. Bak yemeklerimiz hazır. Burada bir sürü hamburger var.
Ben bu hamburgerleri ne yapayım ki? İstemiyorum bunları. Ben ailemi istiyorum.
Ye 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 ye. Tatları çok iyi. Ya bir ya uf sus ya, ne ailesi ya. Sana burada var ya muhteşem şeyler öğretecekler. Şok olacaksın.
Ama ben bunları istemiyorum. Ben uzaylıları hiç sevmem. Ben sadece şeker yemeyi severim.
Cebimde iki tane Moni'den kalan şekerler vardı.
Burada da milkshake veriyorlar ya. O kadar da üzülme ya. Tamam çocuklar, hadi çabuk odalarınıza. O Matrix'leriniz birazdan sizinle olacak.
Omnitrix nix ne ya? Ha? O ne ya?
Kolumdaki saat görüyor musun bak şöyle bir saat var, gördün mü?
Tamam tamam, neyse, odam nerede ha? Odam nerede? <laughs> Ben buradan kaçacağım bir şekilde, görürsünüz siz, tamam mı? Görürsünüz.
Benim odam bu tarafta, seninki de o tarafta. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz. Oh, arkadaşlar benim buradan bir şekilde kaçmam lazım. Ama nasıl kaçacağım hiç bilmiyorum. Uf, burası çok güvenlikli ya. Ben buradan asla kaçamayacağım. Çıkacağım şuradan, çıkacağım, kıracağım şu camı.
Hey Lia'cığım, ne yapıyorsun burada?
<laughs> Hiçbir şey yapmıyorum. Hava almaya çalışıyordum. Camlar kapalıydı. Hava alamadım o yüzden.
Gel çabuk benimle, sana çok güzel bir şey vereceğim.
<laughs> Ne vereceksin ha? Yoksa gitmeme izin mi vereceksin? Lütfen gitmeme izin ver ne olur.
Hayır hayır, senin o Matrix'in hazır. Al bakalım şunu.
Omnitrix'im mi? Bu ne? Ne yapacağım ben bunu?
Onu koluna takacaksın.
Koluma mı takacağım? Tamam. Aa, ana harbiden koluma takıldı. Ee, ne yapacağım bunu ha? Ne yapacağım şimdi?
Onunla değişik değişik güçleri olan uzaylılara dönüşebileceksin.
Öyle mi? Ee, ben ne yapacağım ki bu uzaylılara dönüşüp? Ben uzaylılara dönüşmek bile istemiyorum.
Ya burada ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor?
Bana böyle garip garip bir şey verdiler. Böyle bir saat, mor bir saat.
Aa, bende de var o. Bak bende de var. Görüyor musun?
Sende de mi var? E, ne yapacağız bunları şimdi öğretmenim? Söyleyin bari.
Çabuk arka bahçeye gelin. Orada eğitiminize başlayacağız.
Arka bahçeye mi gidiyoruz mu ben ha? Gidiyorsun sen zaten dünden razısın.
Evet evet gidelim, gel gel gel. Gel hadi gel gidelim. Çok iyi çok iyi çok iyi. Sonunda eğitime başlıyoruz.
Sen bu kadar istiyorsan ben istemiyorum. Sen kendi kendine eğitim al ve en iyi uzaylıya sen dönüş. Beni niye aldınız ki?
Ya bir dursana, bir dursana, bir gör ya, bir deneyelim şöyle.
Tamam öyle. O, bunlar ne lan? Bunlar ne?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk öğretmenim. Nasılsınız? İyi misiniz?
Aa, konuşuyorlar.
İyiyim çocuklar, siz çok iyi olmuşsunuz ya, çok iyi olmuşsunuz.
Evet, elmas kafayla dövüşe dövüşe öğrendik bir şeyler öğretmenim.
Lan ben bunlar konuşuyor. Bunlar ne?
Şunlara bak, ne kadar da havalı ve güçlüler, inanılmazlar ya.
Siz nesiniz lan böyle? Ne kadar garip yaratıklarsınız öğretmenim. Bunlar ne? Siz bunlar uzaylı mı?
Evet, bunlar uzaylı. Bu soldaki dört kol, onun yanındaki ise elmas kafa. Ama daha gelişimlerini başaramadılar.
Nasıl başaramadınız? Bunlar gelişmiş öğretmenim. Bunlar daha ne kadar gelişecek? Obez gibi olmuşlar valla.
Hayır, hayır, daha tam formlarına erişecekler, sonra özel güçlerini kullanabilecekler.
Öyle mi? İyi tamam o zaman. Şimdi ne yapıyoruz ha?
Ben iki tane kolumu daha nasıl çıkartacağım peki?
<laughs>
Bekleyin çocuklar, zamanla olacak her şey, zamanla. Hadi eğitime geçelim.
Hadi eğitime geçelim.
Geçelim öğretmenim.
Geçelim geçelim de görürsünüz. Ben bir eğitimimi alayım arkadaşlar. Buraya öyle bir patlatacağım ki görecekler.
Evet, şimdi ne yapıyoruz öğretmenim? Hadi anlatın bakalım. Tamam, şimdi herkes saatine baksın ve istediği uzaylıya dönüşsün.
Hangi uzaylı daha güçlü olabilir acaba ya? Bilmiyorum ki. Aha tamam tamam bu iyiymiş. Aa, aa, nasıl oldu ben? Nasıl oldum?
Oha Lia, sana ne oldu böyle?
Ben Ben var ya ne oldum biliyor musun? Ne bileyim böyle garip bir şey oldum.
Sonunda başardım öğretmenim.
O Oha öğretmenim bunun iki kolu daha çıktı.
Lan bana ne oldu?
Ana ben sana ne oldu lan, cücük gibi oldun.
Ya cücük gibi oldum ya.
<laughs>
Gri madde oldum öğretmenim ya. Of ya.
Dört kol ne yapıyorsun? Yapma. Oo, ne yaptı bu öğretmen? Bunlar çok tehlikeli.
Hey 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 çocuklar, durun durun, güçlerinizi sonra test edeceksiniz. Şimdi sadece dönüşeceksiniz.
Tamam başka bir şeye dönüşeyim o zaman. Neye dönüşeyim? Ben de sana dönüşebilirim.
Aha, şimşek kız oldum.
Aa, ben de oldum, ben de oldum bak. Aha bak ben de oldum işte.
Hızımı arttırdım Allah, ne kadar hızlıyım şuna bak Lia.
Aa, ben de hızlıyım öğretmenim. Bak ilk günden var ya bu kadar şey öğrenmek bilmiyorum yani. Normal mi? Ben çok iyiyim bence.
Çocuklar size helal olsun. Vallahi billahi helal olsun. Çok iyisiniz.
Evet dört kol. Siz başka bir şey dönüşemiyorsunuz mu lan? Elmas kafa dört kollar. Başka hiçbir şey olmuyor mu sizden?
Hayır, biz sadece bunlara dönüşebiliyoruz değil mi elmas kafa?
Evet, sadece biz bunlara dönüşebiliyoruz.
Ana bunun sesi vücuduyla hiç alakası yok öğretmenim. Çok ince sesi var ama tipi var ya çok kalın. <laughs> Çok komiksiniz.
Ya Lia dalga geçme arkadaşlarına. Çabuk yanlarına geçin.
Tamam geçiyorum ya. Dört kol biraz çekilir misin ya? Her yeri kaplıyorsun ya. Öğretmenim şimdi sadece dönüşecek miyiz? Biz ne zaman yeteneklerimizi kullanabileceğiz ha?
Onun için uzun yıllar çalışmanız lazım. Bu da hiçbir şey.
Uzun yıllar mı? Of ya benim bunları öğrenip burayı yıkmam için daha kaç gün beklemem lazım?
Lia çabuk bana bak, görüyor musun?
Aa, ne yapıyorsun ya? Her yeri... Oo güzelmiş. Her yeri yakarsam buradan kurtulabilirim.
Evladım ne yapıyorsun? Evladım ne yapıyorsun? Bütün her yer yanıyor. Söndürün çabuk şunu.
Öğretmenim her yeri yaktı. Her yeri yaktı.
Dört kol çabuk söndürün.
Tamam, hallediyoruz
Ya of
Ben de
öğretmenim.
ya, yanlışlıkla yaptım ya.
yardım edeyim bari.
Yanlışlıkla yaptım ya.
Bizim burada işimiz çok zor. Çok çok.
On yıl sonra.
Evet hadi ben kalksana ya. Hadi niye hala uyuyorsun?
Ya kalktım zaten, görmüyor musun? Seni bekliyordum.
Bak öğretmen çok kızacak. Onu çok beklettik var ya. Mahvolacağız şimdi.
Evet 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 hemen gidelim bence, hemen gidelim. Çabuk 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 çabuk.
Ya da ya da ya da ya da ya da şöyle mi yapsak?
Aha.
Aa, hangisini ya da hangisi hızlı koşuyordu? Aa, öğretmenim siz mi geldiniz?
Hey çocuklar ya, nerede kaldınız siz ya?
E, öğretmenim kusura bakmayın ben uyanmadı. Ha, on yıldır hala yani bir erken uyanmayı öğrenemedi.
Ya yalan atma be, yalan atma be, uyandım ben.
<laughs> Uyanamıyorsun, uyanamıyorsun.
Ya neyse çabuk çabuk hadi bahçeye çıkın, bahçeye.
Tamam tamam tamam. Ne oldu öğretmenim ya? Ne oldu bugün? Niye bu herkes erken uyandırıyorsunuz?
Büyük gün geldi. Artık bugün insanlara saldıracağız.
İnsanlara mı saldıracağız? Ne, e, öğretmenim neden öyle bir şey yapıyoruz ki? Biz burada yaşıyoruz, gidiyoruz işte.
Hakkımız olanı almamız gerekiyor. Çabuk çabuk ön bahçeye gidin, hazırlanmamız gerekiyor.
Of ben ne oluyor ya? Ne oldu şimdi?
Ben hiçbir şey anlamadım. Vallahi hiçbir şey anlamadım.
Ben de hiçbir şey anlamadım. İyi savaşalım bakalım. Ne yapacağız ki öğretmenim? Savaş planı ne?
Aha.
Bunlar ne yapıyor burada? Hey dört
Aha.
Savaşa gidelim, savaşa gidelim.
kol. Ya sen de dünden razısın ha. Öğretmenim tamam. Hangi uzaylıya dönüşmemiz gerekiyor şimdi?
Lia kızım, sen ateş topu olacaksın.
Tamam hazırım.
Ben, sen de şimşek kız olacaksın. Tamam öğretmenim, hemen dönüşüyorum bir Saniye şöyle seçeyim. Hop hop hop.
Hmm, işte bu güçlerimi kullanabiliyorum.
Aha. Dönüştüm.
Evet öğretmenim.
Lia sen uçabildiğini biliyor muydun?
Ben mi uçuyorum? Ben nasıl uçuyorum ya? Yalan söyleme.
Uçabiliyorsun cidden diyorum. Dene istersen.
Ya sen nereden biliyorsun benim yeteneğimi ya? Sana hiç göstermemiştim.
Gördün mü? Gördüm, uçabiliyorsun.
<laughs>
Uçabiliyorsun.
Tamam öğretmenim. Şimdi kime saldırıyoruz ha? Söyleyin. Onları yok edelim.
Tamam, şimdi sağ tarafımızdaki köye baskın yapacağız. Onlar çok şımardı.
Bence de öğretmenim ya. Hiç sevmiyorum onları zaten. Kim onlar hiç anlamadım. Niye bizim yerimizde duruyorlar ki? Yok edelim onları arkadaşlar. Yok edelim.
Haklısınız, hadi gidelim çabuk.
Dört kol hazır mısın?
Hazırım, saldırın.
Hadi saldıralım bakalım.
Hıp hızlı bir şekilde en önden ben gideceğim.
Bütün her yeri yakacağım şimdi buradaki dört kol. Saldır.
Saldırıyorum, her yeri yıkıyorum.
Bütün evleri yakacağım. Bütün evleri yakacağım. Burası artık bizim olacak. Burası bizim yerimiz. Çıkın lan gidin buradan.
Tornado yapıyorum Lia, görüyor musun beni?
Ben bütün evleri yakıyorum. Ben bütün evleri yakacağım.
Yak yak hepsini yak. Ben de hepsini havaya uçuracağım.
Hop, bu parkı da yıkıyorum. İğrenç park.
Ben de bütün ekinlerini yakacağım şimdi bunların. Her yeri yakacağım.
Hadi hadi hadi.
Yak yak geliyorum.
Uçurun.
Bana niye vuruyorsun ya?
Ben de her yeri donduruyorum.
Dondur dondur. Buradaki kim? Burada kimse kalmayacak.
Hop, dönüyorum dönüyorum.
Evimi yıkıyorsun lan. <laughs>
Evet, evi yıkıyorum.
Evet, sırada.
T N T diziyorum her yere, T N T.
Sırada burası kaldı. Şimdi burayı da yakacağım. Bu ne saçma sapan bir ev. Çok çirkin. Yansın bakalım buralar.
Yakın arkadaşlar.
Artık var ya bu köye hiç kimse gelemez. Burası bizim. Eski formuma geri dönüyorum. O, o, beni niye uçurdun buraya? <laughs>
Lia baksana her yeri yok ettik. Başardık, başardık.
Yok ettik. Yok ettik. Buraya var ya artık hiç kimse gelemez. Burası bizimdir arkadaşlar. Öğretmenimize güzel haberi verelim bence.
Bizim oldu. Hadi hadi gidelim çabuk.
Bence de verelim. Çok mutlu olacak.
Şu evin çirkinliğine bak, ne kadar iğrenç. O, bu da kim be? Sen de kimsin ha? Yaşlı moruk sen de kimsin? Sakın beni sinir etme. Yoksa çok kötü şeyler olur.
Neden bu köyü yok ettiniz?
Çünkü bizim insanlarla savaşımız var. Tamam mı? Sen de ayrıca insana benzemiyorsun.
Sizin ne olduğunuzu biliyorum. Eskiden ben de sizdendim.
Nasıl yani bizdendin ha? Bu ne diyor ya? Ne diyor bu? Sen kimsin ha?
Ya ne diyorsun sen
Kimsin sen?
Bu lanetten çok zor kurtuldum.
moruk? Ne diyorsun?
Ne laneti ya? Sen neyden bahsediyorsun? Sen insan mısın? Nesin? Ben ten misin? Anlamadım ki sen nesin?
Sen yıllar önce kaybolan o mor saçlı kız değil misin?
Ne?
Ne diyor bunlar ya? Bunlar ne anlatıyor?
Hangi kız ya? Hangi kız?
Anlamadım ki. Ben kaybolmadım ayrıca. Ben hep bunlarlaydım ve uzaylı olarak büyüdüm. Ben insan değilim.
Hayır, sen burada arkadaşlarınla oyun oynarken seni kaçırdılar.
Ne? Kaçırdılar mı? Ben. Var mı öyle bir şey?
Aa, bilmiyorum ki, ben de hatırlamıyorum ki hiçbir şey.
Hatırlamıyor musun? Madem öyle o zaman ispatla. He? Nerede benim ailem? Madem kaçırıldım. Söyle bakayım moruk. Kimmiş benim ailem?
Senin ailen şu arkamdaki evde yaşıyordu.
Arkamdaki evde mi yaşıyordu? Nasıl ya? Çocuklar bir gelsenize. Ben bu işten işkillendim. Bakalım.
Bir dakika, bu evi sen patlatmıştın.
Evet biz patlattık. Hep birlikte patlattık. Ama yani ben buraları hiç hatırlamıyorum ya. Buralar ne böyle?
Aslında ev senin renginle yapılmış.
Evet ama ben hiç hatırlamıyorum. Böyle bir şey yok. Hiç beynimde yok.
O her zaman babam burada haber izliyordu.
Babam haber mi izliyordu? Allah Allah. E başka ne vardı?
Annen vardı, mutfakta yemek yapıyordu.
Yemek mi yapıyordu? Allah Allah. Ben niye hiçbir şey hatırlamıyorum ya? Ben bence her yeri arayalım. Valla onlarla ilgili belki bir iz vardır. Fotoğraf falan ne bileyim.
Doğru söylüyorsun aslında. Gel üst kata çıkalım. Belki yukarıda odada bir şeyler buluruz.
Tamam sen oraya bak, ben de buraya bakayım bakayım. Aa, burada bir tane kitap ve kalem var. Ben gel bakayım buraya, bir şey var burada.
Geldim geldim, ne var, ne buldun?
Bilmiyorum, garip bir şey, okuyacağım şimdi.
Ya Lia, bunlara inanma, seni kandırıyor bu.
Dur bakayım ne yazıyor. Canım kızım Lia, sensiz geçirdiğimiz yıllar çok zordu. Seni özlemediğimiz bir günümüz bile geçmedi. Umarım hayatta ve sağlıklısındır. Seni çok seven anne ve baban mı? Ne? Ciddi misiniz? Bu ne ben?
Ne oldu? Bakayım. Bir dakika okuyorum canım kızım Leo. Harbiden doğruymuş.
Bunların hepsini bu yaşlı adam ayarladı kesin Lia, sakın inanma.
Ciddi misiniz? Peki başka ev var mı? Benim başka arkadaşım, ne bileyim başka bir tanıdığım biri var mıydı?
Buradaki bütün evler senin arkadaşların ve ailendi.
Ne, öyle mi? Bir dakika, o zaman kesin şurada da bir yerde vardır ha? Şurada da vardır kesin. Ya bu evde ne kadar çirkin bir ev ya. Buralarda bir şey var mı? Arasanıza çocuklar.
Arayalım arayalım hadi.
Ya Lia boş versene, boş ver şunları.
Buldum. Buldum buldum buldum. Şurada bir şey yazıyor. Lia, bir gün bu mektubu bulursun diye yazıyorum. Çocukluktan beri seni seviyorum ve hep de sevdim. Bir yerlerde olduğunu biliyorum. Bir gün seni bulacağım. Moni mi? Ne? Moni mi? Moni.
Moni kim ya? Moni kim?
Moni, Moni, Moni.
Evet, Moni seni çok seviyordu.
Moni bir yerlerden tanıdık geliyor ama tam hatırlayamıyorum. Moni, Moni kimdi ya?
Senden sonra da kardeşin kayboldu. Hatta ağaç evde yaşıyordu.
Ben şurada bir tane ağaç ev vardı. Yürü oraya gidelim çabuk.
Hadi hadi gidelim gidelim, kontrol edelim. Çabuk çabuk çabuk.
Ya Lia inanmasana şöyle şeylere, boş ver, gel gidelim.
Ulan bir dakika. Ben o zaman ben kaçırıldıysam sen de Kaçırıldın oğlum? Enayi misin?
Beni kim kaçıracak ki?
Beni kim kaçırdıysa seni de o kaçırdı. Enayi, senin de aileni bulmamız gerekecek.
Aa bir dakika, harbi mi diyorsun?
Aa, bir dakika hemen şuraya bir gireyim bakalım. İlla ki buralarda da bir yerde not vardır. Aha, kitap ve kalem okuyorum. Ne yazıyor?
Oku bakayım.
Ablam Lia, ben senden çok sonra doğdum ama senin hikayelerinle büyüdüm. Hiç görmesem de seni çok seviyorum. Umarım bir gün abla kardeş oyunlar oynarız. Eymoş mu? Lan benim kardeşim mi varmış?
Oha inanamıyorum, yok artık. Ben kimim lan, ben kimim?
Lan biz kimiz? Biz kimiz ha? Dört kol, elmas kafa. Siz bir şey biliyor musunuz? Biz geldiğimizde siz de vardınız galiba değil mi? Ben hatırlayamıyorum ya.
Evet evet varlardı evet.
Hatırlayamıyorum.
Evet çocuklar, sizi kaçırıp oraya getirmişlerdi. Belki de bu yaşlı adam haklı olabilir.
Ben sana ne dedim? Sen de kaçırıldın işte bak, gördün mü?
Lan ben kimim o zaman? Ben kimim? Benim geçmişim nerede?
Benim annem babam nerede? Moni nerede? Eymoş nerede? Nereden bulacağım onları yaşlı adam? Söyle, bulmak istiyorum.
Çok çok uzağa taşındılar yavrum buradan.
Nasıl ya? Nasıl? Nasıl bulacağım onları? Delireceğim şimdi.
Ya bence burada bekleyelim. Elbet bir gün eski yerlerine gelecekler.
Doğru söylüyorsun. Ben var ya buradan asla eve geri dönmeyeceğim. Asla onların gelmesini bekleyeceğim burada. Of ya, her gün gelip gelip buraya oturuyorum ama hiç kimse gelmedi. Benim gerçek ailem nerede ya? Nerede? Lütfen artık çıkın gelin ya.
Çocuklar gelin gelin.
Ne? Çocuklar gelin gelin mi? Kim? Kim geliyor?
Aa, bu kim ya? Bu kim? Bu kim?
Hey.
Aa, aa, uzaylı!
Sen kimsin?
Bir dakika, uzaylı değilim. Lütfen durun durun. Ben ben şey ben ben Leo'yum Leo. Sen Moni olmalısın ha?
Lia, kızım sen yıllardır yoktun, neredesin?
Baba.
Lia abla ne kadar büyümüşsün.
Benim evime ne oldu?
Galiba sen de annem olmalısın. Anne sen misin? Kızım seni öldü sandık. İnanamıyorum. Seni göreceğim hiç aklıma gelmezdi canım kızım.
Lia seni çok özledim Lia.
Moni, sen Moni misin? Aa, Moni.
Evet ben Moni'yim, Moni'yim.
Sizi galiba yavaş yavaş hatırlıyorum. Beni uzaylılar kaçırdı baba. Keşke seni dinleseydim.
Evet çok uzun yıllar oldu kızım. Çok büyümüşsün. Çok güzel olmuşsun.
Ha, tamam bunları konuşuruz ama evlerinizi biraz berbat ettik yani. Ama onları düzelteceğim yani, size söz veriyorum. Tamam mı?
Ya sen evleri boş ver.
Aa,
Sen geldin ya, o yeter.
Bakın hatta şöyle bir şey yaparsam onları düzeltebilirim daha hızlı. Ha? Ne dersiniz? Ha, şöyle yapsam.
Oha. Oha
<laughs>
oha Lia sana neler olmuş?
ne kadar büyüksün.
Aa, bunları sormayın. Ben de daha o kadar şey yapamıyorum ama olsun. Tamam mı? Aa, <laughs> kusura bakmayın, elim kaydı.
Ya Allah'ım ya Rabbim, yine hala şapşik Lia bu.
E tamam hadi o zaman nerede kalmıştık? Ha? Nerede kalmıştık?
Evimi yapmaktan başlayabiliriz.
Aa, Moni bak ben evimde ne buldum?
Ne buldun?
Şöyle bir şey buldum.
Aha bu patenleri hatırlıyorum.
<laughs> Ben de hatırlıyorum. Çok eğlenceliydi.
Oley be, sonunda Lia ablayı bulduk işte.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like atmayı unutmayın. Tamam mı?
Abone olan herkese bedava elmas.
Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.